Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. İstinye Park AVM'de malesef yangın çıktı. Dumanlar gökyüzünü kapladı. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde bulunan İstinye Park AVM'de yangın çıktı. AVM'nin çatı katında yükselen alevler sonrası bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. İstanbul'un Sarıyer ilçesindeki İstinye Park AVM'den alevler yükseldi. AVM'nin çatı katından çıkan yangın kısa sürede malesef büyüdü. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. İtfaiyenin yangını söndürme çalışmaları devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, umarız can ve mal kaybı yoktur ve ekipler tarafından bir an önce umarız yangın söndürülür. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.